Arkadaşlar merhaba, son dakika haberi geldi. Onu hemen sizle paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim ekran görüntüsü alarak. POMEM arkadaşlar, 29. POMEM polis alımıyla alakalı 12.000 kişilik bir ilan gelmişti. Bu 13.000 kişiye çıkarıldı. Bunu da sizle son dakika haberi olarak paylaşmak istedim. Bugün yaklaşık yarım saat önce, hatta bir saat önce açıklanan ilanın detaylarında 12.000 kişilik polis alımının 13.000 kişiye çıkarıldığı açıklandı 29. POMEM polis alımında. 8 Kasım 2022 tarihinde yayınlanan 29. dönem POMEM giriş sınavı duyurusunda belirtilen öğrenci alım sayıları teşkilat ihtiyaçlarına binaen yeniden değerlendirilerek aşağıdaki şekilde düzenlenmiştir. Polis Akademisi Başkanlığı'na bağlı Polis Meslek Eğitim Merkezi'nde ön lisans, lisans veya bunlara denkli Yükseköğretim Kurumu tarafından kabul edilen yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olanların 10.400'ü lisans, yani bu 10.400'ün içindeki 8.160'ı erkek ve 2.240'ı kadın. Ön lisans olarak da 2600, 800'ü erkek, 1800'ü kadın olmak üzere toplam 13.000 öğrenci alımı yapılacak. Ön lisans bayanlarda büyük bir artış olduğunu söyleyebilirim. Kadın polis alımındaki ihtiyaçlar yeniden değerlendirilerek bu ilanı bu şekilde duyurdular. Kamuoyuna duyurulur diye açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. 13.000 kişi iyi bir sayı. Dediğim gibi videolarımda da bahsediyorum zaten. Özellikle arkadaşlar POMEM alımları Kasım ayı gibi geliyor. Bu 29. dönem POMEM'i bu şekilde geçtikten sonra sonraki süreçte yaza kadar bu işler devam eder ve yazın eğitim başlar. 30. dönem POMEM ise Kasım 2023'te gelecektir. Bunu da söyleyelim. Güzel bir gelişme. 13.000 kişilik bir arttırım. Çok büyük bir sayı arkadaşlar. Ama bu ilanlara başvurularında 100.000 olduğunu, 100.000'den fazla olduğunu artık, çünkü 27'yi, 28'i, 26'yı kazanamayanların hepsi buna yeniden başvuracak. Tabii ki de yaşı yetenler. Bunu söyleyerek videoyu tamamlayalım. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.